Çok uzaklarda, başka bir dünyanın okyanuslarının derinliklerinde, dalgaların kilometrelerce altında Akavililer yaşardı. Işıltılı pulları ve biyolojik olarak parlayan işaretleriyle bu su canlıları su altı dünyalarının efendileriydi. Mercanlardan oyulmuş ve biyolojik olarak parlayan bitkilerle aydınlatılan şehirleri yaratıcılıklarına birer kanıttı. Akavililer karmaşık toplumsal yapılar, elektriksel itkilerle gelişmiş iletişim ağları ve okyanus dünyalarına dair derin bir anlayış geliştirmişlerdi. Akavililer için yaşam doyurucu olsa da okyanusun derinlikleriyle sınırlıydı. Bildikleri dünya sürekli bir karanlığa gömülüydü ve yüzey ulaşılamaz bir bariyerdi. Ancak Akavililer dinmeyen bir bilgi susuzluğuna sahipti. Su altı beşiklerinin ötesinde yatan gizemleri çözmeyi özlüyorlardı. Efsaneler, yüzeyin ötesinde ışıltılı bir boşluktan parlayan ışıklar ve göksel harikalar diyarından bahsediyordu. Doyumsuz meraklarının etkisiyle Akavililer bakışlarını yüzeye diktiler. Bu, onların nihai tutkusu, nesilden nesile aktar bir rüya haline geldi. Su perdesini aşıp ötesinde uzanan evrene bakmak. Bilgelikleri ve bilgileriyle saygı duyulan Akavili yaşlılar en yetenekli mühendisleri ve bilim insanlarını bir araya topladılar. Görevleri, çıkışın muazzam basıncına ve yüzey dünyasının acımasız koşullarına dayanabilecek bir araç tasarlamak. Kaynaklar birleştirildi, planlar çizildi ve yıllarca süren yorulmak bilmeyen çalışmanın ardından Akavililer ilk atmosferik araçlarını inşa ettiler. En sağlam derin deniz bitkilerinden üretilen ve kendi benzersiz elektriksel yetenekleriyle çalışan bir biyomühendislik harikasıydı bu. Abyssal Explorer adı verilen araç, umudun ve tutkunun bir simgesiydi. Basınca dayanıklı mercanla güçlendirilen gövdesi, özel bir oksijenli çözeltiyle dolu bir oda barındırıyordu. Sualtı evlerinin özelliklerini taklit eden bu çözelti, Akavili kaşifleri tehlikeli yolculukları sırasında hayatta tutacak. Fırlatma günü geldiğinde sualtı şehirlerinde heyecan dalgası yayıldı. Cesur bir gönüllü mürettebat tarafından yönetilen Abyssal Explorer, yüzeye doğru yavaş ve ihtiyatlı bir şekilde yükselmeye başladı. Çıkışın ilk aşamaları umut vericiydi. Kendi biyolojik ışıltısının ürkütücü parıltısıyla yıkanan Abyssal Explorer, okyanusun katmanlarında istikrarlı bir şekilde yükseldi. Ancak basınç arttıkça araç inlemeye ve sallanmaya başladı. Yapısı her santiminde test edildi. İçerideki Akavililer, biyolojik olarak parlayan işaretleri endişeyle sönerken, uyarı ışıklarının etraflarında uğursuzca titreyişini çaresizce izleyebiliyorlardı. Aniden sağır edici bir çatırtıyla Abyssal Explorer'ın gövdesi muazzam basınç altında büküldü.
Su içeri aktı, aracın biyolojik ışıltısını söndürdü ve iç kısmı karanlığa gömdü. Yüzeye ulaşma hayalleri suya düşen cesur Akavili mürettebat, sulu mezarlarında can verdi. Trajedinin haberi, Akavili uygarlığında şok dalgaları yarattı. Bir zamanlar umut ışığı olan yüzeye ulaşma hayali, şimdi yalnızca felakete götüren bir deniz kızı çağrısı, bir lanet gibi görünüyordu. Birçoğu imkansız görünen arayışın sona erdirilmesi çağrısında bulundu. Yine de Akavililer trajediyle yıldırılacak bir tür değildi. Düşmüş yoldaşlarının anısı kararlılıklarını körükledi. Fedakarlıkları önlerindeki zorlukların ciddi bir hatırlatıcısıydı. Kararlılıkları sarsılmayan yaşlılar halklarını bir araya topladı. Bilgi arayışının genellikle bir bedeli olduğunu, ancak potansiyel ödüllerin risklerden çok daha ağır bastığını anladılar. Abyssal Explorer'ın başarısızlığından alınan dersler ışığında yeni tasarımlar çizildi. Bu sefer biyolojik ışıltılarının gücünden yararlanmaya odaklandılar. Biyolojik ışıltı çıkışlarını yoğunlaştırarak muazzam basınca dayanabilen koruyucu bir enerji alanı oluşturabileceklerini keşfettiler. Bu atılım yeni, daha dirençli malzemelerin yaratılmasıyla birleştiğinde yeni nesil atmosferik araçların önünü açtı. 5. Bölüm: Yıldızlara ulaşmak, Akavillerin yolculuğu başlıyor. Yıllarca süren aralıksız araştırma ve geliştirme, Akavililerin boyun eğmez ruhunu ve benzersiz yeteneklerindeki ustalıklarını somutlaştıran bir araç olan Stardust'ın inşasıyla sonuçlandı. Gelişmiş biyolojik ışıltısıyla şık ve parlak olan Stardust, Akavililerin direncinin ve sarsılmaz bilgi arayışlarının bir kanıtıydı. Fırlatılışı, okyanusun derinliklerini aydınlatan, sürekli karanlığı delen bir umut ışığı, bir gösteriydi. Bu sefer çıkış farklıydı. Biyolojik ışıltılı enerji alanı parıldayan Stardust suda kolaylıkla ilerledi. Gözlerini yüzeye diken mürettebat, araç kendi dünyalarını bilinmeyenden ayıran engeli aşarken nefeslerini tuttu. Stardust dalgaların üzerine çıktığında Akavililer en çılgın hayal güçlerini bile aşan bir manzarayla karşılaştılar. 6. Bölüm: Kader belirleyici bir karşılaşma, ilk temas. Artık uzak bir rüya olmayan gökyüzü, sayısız yıldızla bezenmiş uçsuz bucaksız bir boşluk olarak üzerlerinde uzanıyordu. Akavililer hayranlıkla göksel duvar kağıdına baktılar. Biyolojik olarak parlayan işaretleri heyecan ve endişenin bir karışımıyla parlıyordu. Başarmışlardı. Yüzeyi fethetmiş ve evrenin kapısını açmışlardı. Ancak zafer anları kısa sürdü. Stardust atmosferde sürüklenirken tarayıcılarında tanımlanamayan bir nesne belirdi.
Daha önce karşılaştıkları hiçbir şeye benzemeyen işaretler taşıyan şık ve metalik bir uzay aracıydı bu. Akavililer ilk korkuları meraklarına yol açarak araca dikkatle yaklaştılar. 7. Bölüm: Keşif ve Keşif, Kozmosun perdesini aralamak. Uzay aracıyla karşılaşmaları, Akavillerin daha geniş evrenle tanışmalarının başlangıcını işaret ediyordu. Uzay aracı yakındaki bir yıldız sisteminden gelen, uzayda seyahat eden bir tür olan insanlara aitti. Başlangıçta Akavililer kadar şaşıran insanlar, böylesine olağanüstü bir başarıya imza atan bu su canlısı türü hakkında bilgi edinmek için can atarak onları kollarını açarak karşıladılar. Akavililer, benzersiz bakış açıları ve gelişmiş biyoteknolojileriyle uzay keşiflerinde hızla değerli ortaklar haline geldiler. Su altı ortamları hakkındaki bilgilerini ve biyolojik ışıltıdaki ustalıklarını paylaşırken, insanlar onlara yıldızlar arası yolculuk ve kozmosun işleyişi hakkında bilgiler sağladılar. 8. Bölüm: Eve Dönüş. Evrenin harikalarını paylaşmak. Yıllarca süren keşif ve keşiflerin ardından Akavililerin evlerine dönme zamanı geldi. Yıldızlara yolculuk etmişler, diğer zeki yaşam formlarıyla karşılaşmışlar ve evren hakkındaki anlayışlarını en çılgın hayallerinin ötesine taşımışlardı. Yıldızlar arası yolculuklarından elde ettikleri veriler ve eserlerle dolu Stardust, okyanusun derinliklerine geri daldı ve maceralarının hikayelerini duymak için can atan bir medeniyete geri döndü. Deneyimleriyle sonsuza dek değişen Akaviller, yeni edindikleri bilgileri halklarıyla paylaştılar. Uzak yıldızların, garip ve harika uzaylı yaşam formlarının ve okyanus dünyalarının ötesinde yatan sınırsız olasılıkların hikayelerini anlattılar. 9. Bölüm: Bir Merak Mirası, Akavili Ruhu Yaşıyor. Akavililerin okyanus derinliklerinden yıldızlara yolculuğu, merakın, azmin ve bilgi arayışının gücünün bir kanıtı olarak duruyor. Hikayeleri, en zorlu engellerin bile anlama susuzluğunun üstesinden gelebileceğinin bir hatırlatıcısı olarak bir ilham kaynağı görevi görüyor. Bir zamanlar su altı beşikleriyle sınırlı olan Akavililer, keşif ruhunun sınır tanımadığını kanıtlayarak kozmosu kucakladılar. Mirasları yalnızca kendi medeniyetlerinin yıllıklarında değil, aynı zamanda daha geniş evrende, yıldızlara ulaşmayı hayal etmeye cesaret eden herkes için bir umut ve ilham ışığı olarak yaşadı.